Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Arkadaşlar yedi Kasım'ın erken kataloğu çıktı. Sizlere BİM'e yedi Kasım'da neler geleceğini hepsini göstereceğiz. Şahane yepyeni ürünler var bizden söylemesi. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve gerçek erken çekimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Resmi katalogdan yedi Kasım iki bin yirmi beş ürünleri ilk kez bu kanalda arkadaşlar. Sizlerle birlikte güzel büyük bir aile olduk. Lütfen bizlere desteklerinizi göstermeye devam edin. Abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarınızı yazın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. O zaman bir önce videomuza geçelim daha fazla uzatmadan. Bakalım neler geliyormuş yedi Kasım'da. Keyifli seyirler.
Gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Ölçüleri otuz bir çarpı on dokuz. Fiyatı da yüz yirmi dokuz T L. Çok güzel.
Bir tane desen var değil mi?
Bakalım, evet, bir desen gelmiş şimdilik. Haftaya belki farklı desenler de gelebilir. Gelecek haftanın ürünleri çünkü. Gayet de güzel. Benim hoşuma gitti. Böyle sufle kapları gelmiş. Bunların bak böyle e, değişik değişik şeyleri geliyor. Bunun puantiyelisini göstermiştik zaten.
Hı hı.
Bunlar var. Bunlar da yirmi dokuz lira. Bunlar farklı bir model. E, şu ana kadar dört çeşit gösterdik size. Gayet de güzeller. Bak şöyle çok güzel yeni nesil koltuk örtüsü de gelmiş arkadaşlar. yüz yetmişe üç yüz on beş santim yazıyor. Fiyatına bakalım. yüz doksan dokuz lira. Bunlar kaymaz bile, biliyor musun?
Hı hı.
Şöyle çok güzel pamuklu. Şöyle Paşabahçe'nin en sevdiğim e, şey. Ne bu? Eçko mu?
Eko e, çay bardağı altılı.
Eko. Hı, çok güzel. Paşabahçe'nin şöyle modellerini de göstereyim size.
Hı hı.
Bak bunlar gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı yüz doksan dokuz lira.
yüz doksan dokuz T L'ymiş.
Modellerine bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel ya.
Çok güzel.
Biz bunlardan aldık.
Var. Buradan aldık, hem de BİM'den aldık.
Memnunum. Hı hı. Ama siz de kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Sizleri yorumlara bekliyoruz. Bol bol yorum istiyoruz sizden.
Şöyle arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden standlı
Belante'nin standlı kupalar. Ee, şeyle dörtlü iki yüz milimmiş.
dörtlü
Fiyatı
beş yüz yetmiş dokuz T L.
tamam, bunu da bir gösterelim size. Böyle bulmuşken.
Erkenden bulduk.
Bunlar gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Bak şöyle size gösterebildiğimiz kadar poşetlemişler.
Hemen şöyle yola tutalım.
Şöyle gösterelim. Bak şöyle.
Tutabiliyor musun?
Tabii.
Tamam. Böyle.
Bunlar e, otuz iki santim çift taraflı balık tavası da gelecek arkadaşlar.
Şöyle
Movera'nın.
üç yüz elli lira.
Hı, şunu da bir gösterelim size poşetin içinde. Bak şöyle. Ne güzel bir şey ya. Bunu kullanan var mı?
Bu iyi, iyi mi acaba? Hı.
Ben de almayı düşünüyorum da şimdi yani bilmiyorum, bunu hiç kullanmadığım için şimdi onun için yorum da yapamıyorum.
Şöyle güzel bir ürün. Görünüşü çok güzel. Şeyler var.
Kalonşe.
Kalem şeyler. doksan liraymış bunlar. <laughs> Ay onu da söyleyemedim, pardon.
Ama insanın dili dönmüyor, biraz değişik bir şey.
<laughs> Vallahi biraz ee, değişik.
Okunuşu farklı ya.
Şöyle şunlar var. Flamingo çiçeği. Bak bunu söyleyebildim. Bunlar da iki yüz doksan dokuz liraymış. Şunlar değil mi flamingolar?
Herhalde bunlar.
Bunlar bunlar.
Şu ne? Are, banana, muz, muz bir şey, saksı çiçek.
Şu var. Hmm.
Ben bunların fiyatlarını göstereyim mi?
Şunu, şunu söyleyelim. Bak Karden Koala. yüz doksan dokuz lira. Ne güzelmiş maşallah, şuna bak. Bunlar da arkadaşlar Tefal'in yirmi dört santim tavası arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi dört santim. Fiyatı altı yüz, altı yüz otuz T L.
otuz.
Bunu da erkenden bulduk. Bak tavalar gelmiş binlere.
Böyle arkadaşlar gelecek hafta gelecek olan yeni ürünlerden Tefal'in tavasını bulduk. otuz iki santim.
otuz iki santim. Fiyatı da sekiz yüz kırk dokuz lira. Şöyle güzel bir tava.
Hı hı, bu güzelmiş ha.
Çok güzel. Baksana büyüklüğü falan.
Bunu erkenden bulduk ve bir tane daha var. Wok tava.
Evet, wok tavayı da bulduk arkadaşlar. Şöyle bak.
Bak bu da yine gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Kaç santim bu? otuz, yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz santim.
yirmi sekiz santim. Bu da dokuz yüz doksan dokuz liraymış.
Hı hı. Bu da yine dediğimiz gibi yeni.
Gelecek haftanın ürünlerini erkenden bulduk sizler için. Bak şöyle çok güzel leopar desenli battaniyeler gelmiş BİM'e. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yüzde yüz polyestermiş. Ee, ölçüleri iki yüze iki yüz. Fiyatı beş yüz elli lira.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun açığını gördüm ben demin.
Bakarız şimdi.
Ona da bakarız.
Açığını bakarız. Bunlar.
Arkadaşlar aynı battaniyenin tek kişilik olanı da var. Bu da yine gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle gösterelim size. Ölçüleri de yüz elliye iki yüz yirmi santim. Bu da yüzde yüz polyestermiş.
beş yüz T L bu da.
beş yüz T L fiyatı var. Şöyle göstereyim. Şöyle açılmıyor. Açılsaydı gösterirdim ama şeyle yakmışlar.
Aynen. Çıt çıtlı değil şeyi. Hı hı.
Açılmıyor poşet.
Tamam şöyle gösterelim. Önemli.
Zarar vermeyelim paketlere.
Çok da önemli değil. Şöyle gösterelim.
Yoksa açıkta olsa gösterirdik. Bakın ürünlerinden Philips'in kettle'ı geliyor arkadaşlar. Acaba güzel mi bu? Bizim de ihtiyacımız var aslında. E, fiyatı iki bin iki yüz wattmış. dokuz yüz doksan lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden. E, gelecek haftanın ürünlerinden, gelecek haftanın e, BİM hepsini Philips marka getiriyor. Mesela bu elektrik süpürgesi bayağı güçlü, bak iki bin watt, dört bin dört yüz doksan lira bu da. Torbasız elektrik süpürgesiymiş. Bak şöyle Philips'in şöyle kızartma makinesi de geliyor arkadaşlar.
Ekmek kızartma makinesi.
Ekmek kızartması, ekmek kızartma makinesi dokuz yüz doksan lira.
altı yüz elli wattmış bu da.
Hmm, şeyle aynı fiyat. Az önce söyledim ya bir şey. Neydi o?
Su, su ısıtıcı.
Ha, su, su ısıtıcıyla, kettle'la. Tenceresi de gelmiş otuz iki santim. Bunu da söyleyelim size. beş yüz yirmi dokuz liraymış. Koca tencere. Bence güzel. Şöyle bak arkadaşlar.
Şeyler gelmiş.
Seleler. Gelecek haftanın ürünü bunlardan.
yirmi beş litreymiş bunlar. iki yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var bunların da. Benim aldığımdan daha küçük bu. yirmi altı litre.
Evet, yirmi beşte bizim otuz iki idi galiba.
otuz sekizdi.
Evet.
Şöyle basmalı otomatik şöyle şeyci çırpıcı.
Çırpıcı.
Bunlar ne kadar?
kırk beş.
Şöyle çok güzel ama çelik. kırk beş lira bir fiyatı var. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle göstereyim size.
Şöyle metal tepsilerden şöyle şu rengini bulamamıştık. İki rengini gösterdik size. Bu çok güzelmiş bu yeşil tavus kuşlu.
Aynen, gelecek haftanın yeni ürünlerinden dikdörtgen metal tepsi otuz bir santim kırk beş T L.
kırk beş T L evet. Bak Tefal'in e, şeyi gelmiş tavası yirmi beş santim. altı yüz yirmi beş lira mı?
elli.
Heh, altı yüz elli lira bir fiyatı var. Krep tavası diyelim. Şöyle.
Hı hı.
Gayet güzel. Al.
Alayım mı onu ben bir? Size şöyle göstereyim. Bir saniye.
Şöyle Paşabahçe'nin Eko su bardakları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da Paşa Hı, Paşabahçe'nin bir ürünü.
Altılı.
Şöyle yüz yetmiş beş lira fiyatı var. Ne kadar şeyleri, boyutları?
O yazmıyor ya.
Ha, tamam.
Gördüm, göremedim yani, yazmıyor.
Şöyle gösterelim.
Maalesef o yok. Bunlar güzelmiş.
Güzel güzel. Bak şöyle çok güzel kışlık botlar gelmiş. Şöyle bunlar da yeni gelecek e, ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden. iki yüz dokuz lira fiyatı var. Başka desenler var mı bunların?
Vallahi var galiba, bilmiyorum. Onu ben bir şöyle tutayım elimle.
Bakarız.
Tuttum. Bir bu.
Bakayım varsa.
Yok galiba.
Yok.
Tamam.
Bak peluş terlikler de yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden. Bayıldım bunların renklerine. O kadar güzel ki yumuş yumuş. Bunların fiyatı görünmüyor.
Görünmüyor.
Şöyle bir göstereyim. Bunlar iki yüz dokuz liraymış arkadaşlar. Az önce gösterdiklerimde iki yüz kırkmış.
Aynen. Şimdi düzeltelim. Onun bir resmini çekeyim ben.
Düzeltelim.
Çok güzel çünkü.
Bunun rengi çok güzel ya. Dur bakayım. Bu niye böyle eğri büğrü duruyor?
Heh.
Şimdi oldu. Bak şöyle çok güzel e, çay seti var arkadaşlar. Üçlü çay bardağı. Rakle'nin. Bunu da bir göstereyim size. Fiyatı yüz otuz beş liraymış. Şöyle bir tanesini göstereyim. Bak. Ay çok tatlılar.
Çok güzel.
Çok güzel. Mini minnacık. Şeyleri şöyle ayakkabılık da gelecek arkadaşlar. Gelecek haftanın ürünlerinden. Ee, bu da üç yüz elli lira.
elli.
Şöyle kurmuşlar. BİM'e gelecek bu.
Aslında güzelmiş bu ya. Baksana sağlamlığı falan da iyi gibi.
Çok güzel. Şuraları ahşap.
Evet.
Şuraları da plastik. Zaten görüyorsunuz.
Hı hı.
Sağlam da bak. Bu da gelecek haftanın ürünü.
Evet, iyi. Bir de şöyle de çekeyim. Hı. İyi, kurmaları iyi olmuş.
Güzel. Bak tüylü terlikler gelmiş kadın için. Şuralarda yumuş yumuş. Bence güzel terlikler. Şurası topuğunu insanın acıtmaz. yüz on beş liraymış bunlar da. Şöyle lila, lila rengi. Gayet de güzel.
Şunu gösterecektim ya. Heh.
Ha, tamam.
Ha, sabunluklu lavabo organizeri iki yüz on dokuz T L.
Bu da. Hı. Bakalım mı buna nasılmış?
Bakalım nasılmış.
Şöyle. Şu ucu var.
Bayağı şey var.
Bayağı bir bunun kaç tane parçası var?
Bayağı bir parçaları var.
Ay dur, düşürüm düşürüm.
Ama güzel ha.
O şöyle.
Hmm, şöyle.
Bak şöyle.
Bu ne? Ha, şu da şunu.
Ay.
Şöyle bak. Şöyle. Şunu nereye koyuyorum?
Şuraya, şuraya.
Heh. Tamam.
Şu da şuraya, şuraya.
Şu da şuraya. Nasıl teferruatı var?
Evet, öyle bir şey işte.
Şöyle.
Ters de olmuş olabilir ama bence böyle. Evet, böyle böyle.
Böyle böyle. Bak şöyle. Bu da elimde kaldı.
Dur, böyle.
Şu poşetten çıkartayım mı şunu ya?
Ay dikkat et. Heh. Olur böyle.
Şöyle. Poşette iyi durmadı da.
Bak şöyle.
Gelecek ürünlerden flanel çift kişilik nevresim yastık kılıfı leoparmış bu. iki yüze iki yüz yirmi elliye yetmiş ölçüleri var. Fiyatını dokuz yüz lira.
Bir bakabilir miyim şeyine? Öl- ölçülerine bakacağım.
Bak bak.
iki yüze iki yüz yirmi, elliye yetmiş. Hmm.
Hı hı, hı.
Şöyle şuraya tutar mısın?
Tamam, tutayım şöyle.
Bak şöyle göstereyim.
Şöyle bak.
Bak göstereyim burada. dokuz yüz T L.
Hı hı. Güzelmiş ama bak, çok tatlı bir ürün.
Bu leopar ürünleri gerçekten çok güzel oluyor. Bir de yüzde yüz pamuk olması da iyi bence.
yüzde yüz pamuk, evet.
Hı hı.
Ben de çok seviyorum bu ürünleri. Leoparı severim yani. Bak. Şöyle bak, e, sufle kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden on adet. yirmi dokuz lira mı?
Hı hı. Gelecek ürünlerden bunlardan.
Ay çok tatlı ama bak, mor mor. Çok güzel renkleri var. Bir de şöyle var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatlarını zaten söyledik. Bu şekilde.
Şöyle çekeyim mi yandan?
Çek. Görünüyor değil mi?
Tabii görünüyor, evet. Böyle güzel. Bir de şöyle ikisinin resmini çek.
Şöyle tek kişilik e, nevresim takımları da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Ürünlerinden tek kişilik nevresim ve yastık kılıfı. yüzde yüz pamukmuş, koton. Ölçülerini söyleyeyim.
yedi yüz.
Ha, yedi yüz lira fiyatı.
Ha, pardon pardon fiyatını söyleyecektim ben.
yüz altmışa iki yüz yirmi, elliye yetmiş. Bak şöyle.
Şöyle dik tutalım mı? Hiç yansıdı, hiçbir şey görünmedi.
Tamam tamam şöyle. Şimdi poşetli olduğu için. Hı. Şöyle gösterelim, güzelmiş.
Bak bu havlular da küçükleri yüz havlu, el havluları otuza elli olanlar kırk beş lira.
Ha, bunlar kırk beş T L. Şöyle büyükleri de
seksen beş T L.
elliye yetmiş ölçüleri. Çok güzel havlular gelmiş ama BİM'e bak.
Hı hı.
Şöyle markası da bu. Şu, bir de şu, bir de şu var.
Aa, bir dakika, yastık kılıfları da var. Onları göstersen.
Hangileri? Ha, şunlar.
Flanel yastık kılıfları.
Tamam, şunlar.
Leoparlı. Bunlar da yeni.
Şey, yüz yirmi dokuz lira onlar.
Şu an gösterdiğimiz her şey gelecek haftanın ürünü yeni. O değil.
Hı, bu değil.
Bu ikisi.
Şu ikisi değil mi?
Bu ve bu.
Hmm.
Bunun içinde iki tane mi var? İki tane.
İki tane.
elliye yetmiş. İki tane varmış.
Hmm, yüz yirmi dokuz lira onların fiyatları. Şu belki daha, bu da aynı.
Olabilir.
Yastık kılıfları öyle.
Şu havluların çeşitlerinden devam edelim. seksen beş lira demiştik büyüklerine.
Bak şöyle modelleri daha var. Bu daha büyüğü. elliye seksen beş. Yani ölçüleri farklı. Şey büyük bunların.
Hı hı.
Baksana ne güzel renkler.
Şunlara da bakalım mı?
Tamam, getir onları da.
Şöyle bunlar var.
otuza elli kırk beş lira.
kırk beş lira leopar. Hmm.
elli yetmiş seksen beş lira. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Bunlar çok güzel.
Güzelmiş ya.
Bunlar, bunları çok beğendim ben. Çok güzel.
yüz altmış. Bunlar bir de yüzde yüz pamuk oluyor. Bu markayı daha önce şey yapmıştım.
Hmm.
Kullanmıştık.
Hı hı, çok tatlılar. Tamam, şu Benante'nin şöyle fincan takımı da gelmiş. Bunlar da yeni gelmiş. Dörtlü kahve fincan takımı seti.
Aa, şey yetmiş dört yüz yetmiş beş lira.
Bunlar dört yüz yetmiş beş mi?
doksan C C'ymiş. Şöyle gösterelim.
Tamam. Şuna bir bakalım nasılmış, merak ettim doğrusu.
Bir dakika.
Şöyle bak.
Çıkardım.
Ay, çok tatlı.
İngeşom'un fincanlarına benzemiyor mu bu?
Evet.
Aynı onlara benziyor vallahi.
Fiyatı da iyi bence. dört yüz yetmiş beş dörtlü.
dört yüz yetmiş beş. Dörtlü. İyi.
Benante'nin seramik ikili dikdörtgen tabağı var. Bir de buna bakalım.
yüz on dokuz lira ikilisi.
Hmm.
Yani altmış liraya geliyor tanesi galiba, değil mi?
Tamam. altmış lira.
Nereden açılıyor bu? Şuradan.
Şuradan açılıyormuş. Ben de bulmaya çalışıyorum nereden diye.
Yanlış yerden denedim. Dur bakayım. Bir tanesini göstersen yeter.
Aa, bunlar da çok güzelmiş. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Bakayım. İçinde de bir şey var.
Şöyle ikili bak.
Attım.
Çok canlı, güzel. Bak şöyle çok güzel tencereler gelmiş arkadaşlar.
Üçlü.
Üçlü. Bunları da size göstereyim. Bunlar da yeni gelmiş. Bak çok şahane. Bir yere koyacağım da nereye koysam.
Ee, bin yüz doksan T L.
Şöyle. Şöyle koyayım da.
Fiyatını da söyleyeyim mi? Şunu alabilecek misin?
Şöyle. Onu da göstereyim. Bak şu. Bovera'nın.
on dört, on altı, on sekiz santim. üç tane şey var farklı boy.
Ha. Bak şu on altı santim.
on sekiz değil mi? on sekiz.
on sekiz. Şu on altı.
on altı, on dört.
Şu da on dört. Şöyle poşetlemişler.
Böyle.
Şöyle göstereyim. Çok güzel ama değil mi?
Renkleri şahane. Şunu alayım ben resmini. Arkadaşlar gelecek haftanın yeni ürünlerinden English Home'un çatal, kaşık, bıçak seti var. Bunlar böyle kaç parça bunlar acaba? sekiz yüz T L fiyatı. Bir arkasını döndürür müsün?
sekiz yüz T L.
Bakalım şuradan. on sekiz parça altı kişilikmiş.
Burada yazar. on sekiz parça.
Hı hı, şöyle sapları bambu gibi.
Hmm, kahverengi gibi.
İstersen bir açabilirsen şöyle.
Bir açalım bakalım nasıl.
Açılıyorsa.
Açılıyorsa açacağım da bakayım nasıl açılıyor. Hı.
Açılmıyorsa da.
Açıldı açıldı. Bak şöyle.
Heh.
Hı, göster.
Bir saniye.
Hı, şöyle.
Şöyle göstereyim.
altı adet kaşık var.
altı adet bıçak.
altı adet bıçak. altı adet de şöyle çatal var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Tamam, bunları da erkenden bulmuşken sizlerle paylaşalım.
Zaten şurada şey de var.
Manken gibi böyle ortada.
Hmm, koymuşlar.
Aynen.
Hı.
Şöyle hazneli rende. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden. yüz elli dokuz T L.
Hmm, ne güzelmiş. Bak şöyle. Bunu da güzelmiş bak, harika bir hazneli.
Hı hı.
Şöyle kenardan açılıyor. Çıt çıtlı. Bu şekilde.
Ay, tamam, bunu da bir göstermişim.
Açayım mı?
Yok, gerek yok ya.
E, bıçaklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Doğrama bıçağı ve mutfak bıçağı. doksan dokuz lira bunlar. E, şöyle beş yıl garantiliymiş şefin bıçakları. Çok güzel ama bak. Bunları kullanan var mı arkadaşlar? Şöyle görüntü olarak çok güzel ama kesmesi falan nasıl?
Onları da bir sorayım size.
Bak bunlar da yine gelecek haftanın ürünlerinden soyacak. Aynı markanın.
Bunlar fiyat aynı mı?
Yine aynı fiyat. Aynı aynı. Hı hı.
Hmm, bunlardan biz almıştık. Ben bunlardan memnunum.
Chef's Pro markası da.
Hı hı. Bunu da yani gene size de bir soralım da.
Elini kesme, çok dikkatli çıkar. Çünkü bunlar çok keskin oluyor. Hı hı.
Evet, bak şunlar. Şöyle.
Aa, bak şey de çıkmış zaten.
Şurada da şeyi var, koruyucusu.
Koruyucu bandı.
Şöyle.
Dur onu en son koyarız.
En son koyarım onu. Böyle. V I P Ahmet'in şöyle saklama kapları da gelecek. Bunlar otuz dokuz T L. Ne kadar bunun şeyi?
Yarım litre. beş sıfır beş.
Heh. Şöyle bir açıp bakalım. Çok güzel oluyor bunlar. Bak. Harika ürünler.
Onu bir alayım ben. Şöyle. Ee, bir de bir litresi var onun. Evet onu da galiba.
Tamam.
Dur bakayım.
Bir de şuna bakalım.
Arkasına bir bakabilir miyim?
Ne kadar?
bir litre evet. Bu da altmış dokuz T L.
Bunlardan ben bayağı kullanıyorum senelerdir. Çok güzel oluyor bunlar. Siz de kullanıyor musunuz?
Hepsi yeni ürünler bunlar. Hani onları koyma da. Ben en son bir resmini çekerim.
Tamam. Evet, bunlar gelecek haftanın ürünleri bak.
Yeni ürünler.
Hı, yeni.
O seksen dokuz T L. Altına bakalım.
Tamam, ilk önce şeyine bakalım.
iki litre seksen dokuz T L bu.
Bu iki litre. Onun bir büyüğü daha var.
En altta. En altta.
Hı.
Aynısı mı onun? Yok şu şu.
Onun şu.
Bu da doksan dokuz T L. Ben fiyatları <laughs> ezberledim.
Hı. doksan dokuz T L.
Evet bu da üç litreymiş.
Bu üç litre. Şu iki litre.
O arkadaki de ne bilmiyorum. O farklı bir şey sanki. Emin değilim.
O farklı. Onu sonra söyleriz.
Bunun kap... Tamam. Şöyle üst üste koyalım. Böyle böyle.
Tamam.
Anne dur resmini şöyle video... Heh, şöyle.
Şöyle yapayım ben, dur.
Evet böyle yapıver.
Çok güzel ama bunlar.
Şahane.
Saklama kapları kaliteli. Şöyle bak, metal tepsiler de gelecek arkadaşlar. Bunlar da e, gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir tutar mısın?
Tutarım.
Bir de şöyle yeşili geliyor onun. Bak.
Aa yeşili çok güzelmiş.
Bu çok tatlı.
Dur. Dur şöyle göstereyim. Bunların fiyatı otuz beş T L. Ölçüleri var mı? iki yüz elli yüz altmış yazıyor. Bilmiyorum, küçük yani boyu. iki yüz elli milimetredir büyük ihtimalle.
Şey ya, kahve kahve tepsisi bunlar.
Hı hı.
Minik. E, çay da içilir.
Her şey içilir.
Her şey olur.
Yani böyle küçük sunumlar iki kişilik falan olur yani.
Hı hı.
Bunların ben bir resmini çekeyim.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bu da yeni gelecek ürünlerden yine.
Bunlar da e, metal tepsiler, kırk beş T L fiyatı var. Az önce gösterdiğimizin bir büyüğü. Ölçüleri ne kadar acaba?
yüz, ne yazıyor ya? otuz bir buçuk. otuz bir buçuk yazıyor.
Ha, otuz bir buçuk ölçüleri var. Bak şu çok güzel. Bunu beğendim, değişik. O elindeki de güzel. Bak ikisi de birbirinden güzel. Bak, mutfak ürünlerinden mutfak bıçağı.
Bunlar.
Yeni gelecek ürünlerden. Bak şu daha büyük. Bunlar.
Chef's markasına ait.
Hı hı. Bunları da erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Bunlar bir de şöyle soyacak var. Bu da aynı. Da.
Alo Mustafa, günaydın.
Hmm, rengine bayıldım.
Bak şöyle.
Ee,
Şahane.
Ne güzel.
şimdi e, bizim Niyazi Usta gelmiş kapıya da bir onun yanına kadar çıkabilir misin acilen?
Çok güzel değil mi?
Buna da bir bakalım. Zaten onu erken çekimlerde de göstermiştik bunları da.
Hı hı.
Tekrar gösterelim. Bakın nasılmış. Bugün bulduk, gelmiş zaten. Şöyle bak. Bu şekilde bu. Şöyle poşetinde. Şöyle.
Stand Gold.
Hı hı. Bu şekilde.
Güzel. Hmm, bunlar şöyle.
Oo, yirmi sekiz santim değil mi? Bayağı derin. Bu da tefali.
Hı hı.
Tamam. Bir de şuna bakalım.
otuz iki santim.
altı yüz on dokuz liraymış bu da. Bu da tefalin. Gayet güzel tavalar gelmiş.
Evet. Bir de büyük. Bayağı iyi yani. Şu kaç?
Hmm.
yirmi dört mü? Evet.
Bu da evet. Bu da yirmi dört santim. Bu güzel. Bundan almıştık boyutları.
Evet, bizde var bundan.
Hı hı. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle şefin tavası da geliyor. yirmi sekiz santim. Bu da iki yüz yirmi dokuz, evet.
iki yüz yirmi dokuz. Şu moru çok güzel.
Baksana çok güzel. Gördün mü?
Tencere T V battaniyesi de üç yüz seksen dokuz.
Hmm, şunlar.
Ha, onu bir çıkar bakayım. T V battaniyesi daha kolay.
Ölçülerine bakalım. Ha bak güzelmiş.
Şey bu. Ölçüsü nerede yazıyor? Ha, yüz kırka yüz doksan yazıyor, evet.
Tam sevdiğim.
Şöyle biraz dik tutsana. Ha.
Şöyle bak.
Evet.
Öğren heh. Soft battaniye. Şu şekilde.
Bu da şey çift kişilik galiba değil mi?
Bu da çift kişilik. Ee, yüzde yüz polyestermiş bunlar yalnız.
iki yüze iki yüz yirmi.
Onu da söyleyeyim de bu şekilde. Başlı midi askıymış.
Ha şey işte, evet.
Ne güzelmiş. yüz beş liradan elli iki liraya düşmüş bu. Bak onun goltu da var arkada. Değişik bir şey. Şöyle gold. Gold rengi de var.
Bitki çayı demli iki yüz kırk dokuz liraymış bu da. altı yüz C C mi?
He, altı yüz C C bitki çayı kahve demliymiş.
Hı hı.
Şöyle işte. Şöyle göstereyim size.
Güzel.
Güzel. Bence de güzel.
Şuraya bakalım. Tefal'in karnıyarık tenceresi. Bu da kaç santim?
Tamam.
Neyse sen çıkar. yirmi dört, yirmi altı santim.
Bu yirmi altı santim mi?
Evet öyle yazıyor.
Şöyle bir bakalım da yakından. Şöyle açabilirsem onu da.
Sen onu açarken ben de şunu göstereyim mi?
Tamam tamam. Ha, göstersen göster.
Ha, aç. Tamam neyse karışmasın şimdi. Sen aç onu bekleyelim.
Ha, kolay kolay.
Aynen. Tamam.
Şöyle bak. Şöyle bir tencere. Şöyle.
Aslında güzelmiş biliyor musun?
Güzel. Falin. Çok da güzel. Şöyle bak.
Hı.
Şöyle. Şu an bir de bakalım şöyle.
Aa, şunun güzelliğine bak.
Ha şöyle ipli şuradan.
İpli ipli.
Aynen.
Aslında bundan almak alınabilir. Çok güzel bunlar. Markalı, güzel. Bilmiyorum bu siz
Şöyle muzlar gelmiş akasya kapaklı.
cam kavanoz yüz altmış dokuz lira bunlar da.
üç yüz kırk cc'ymiş.
Bunlara bir bakalım bak. Çok güzel. Baksana şunların güzelliğine. Boyutlarını da söyledik.
Şöyle orta boy var beş yüz elli cc. Zaten üç boyu geliyor.
Tamam, bir de ona bakalım.
Bu da yüz yetmiş dokuz T L'ymiş.
Bunu sonra şey yaparım. Yani onu açalım da.
Şunu açalım da. Hı hı.
Bunu sonra koyayım, şimdi bekletmeyelim. Dondurmalık mı o?
Dondurma kaşığı. Ona da bakacağız da önce şunu bir gösterelim.
Hmm. Bak şu orta boy. Şöyle. Çok güzel kavanozlar var.
yedi yüz cc yüz seksen dokuz.
Onun fiyatı yüz seksen dokuz. Tamam.
Bak şöyle koyayım.
Ben ona da bakalım. Bakalım bir de bunun boyutuna.
Evet, en büyüğü bu şu anda. üç boyu zaten dediğim gibi geliyor.
Güzelmiş ama.
Aa, bu böyle direkt hazır çıktı.
Şöyle takım olarak kullanırsınız. Küçük boy, orta boy, büyük boy.
Bak şöyle bir tane bardaklı sürahi var. iki yüz on dokuz liraymış bu.
Çok güzelmiş bu.
Koyayım. Hı.
Ver sen bana. Şöyle bak. Kalın bakayım. Büyüğü ne kadar? Bunlar güzelmiş ama bak.
Evet.
Çerezlik. Bir saniye şöyle. Bir de şu büyüğünü göstermek istiyorum da. Bak şu.
Hmm, çok güzelmiş.
Hmm.
Seramik tabak var. iki yüz otuz dokuz lira bu da.
Bunlar da çok güzel bak. Derin. Gayet güzel. Seramik.
Şöyle fincan takımı gelmiş. Güral Porselen'in iki. dört yüz altmış lira bu da.
Buna da bir bakalım. Bakın nasılmış. Kaç adet var içinde. Şöyle bir tanesini göstereyim ben size. altı tane var. altı, on iki parça sanırsam. Evet.
Hmm, değişik bir fincan bu. Baksana.
Çok güzel. Bak bu farklı bir yuvarlak.
Böyle rendeli karıştırma kapları. Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle gayet de çok güzel. Şöyle şeyi de var. Litresi yazıyor mu bunun?
beş litre.
Heh, beş litre. Bak.
Onu bir alayım. Şöyle bir koyayım.
Bak çok güzel. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bizim bir erkenden gelmiş.
Diğer rengini gösterelim.
Bak şöyle bir de yeşil rengi var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şöyle bir açayım, içinde derinliğini görün.
Vallahi çok güzel görünüyor.
beş litre değil mi?
Evet. Bunlar çok böyle e, kullanışlı. Rendele karıştır sakla yazıyor zaten. E, şöyle yola tutalım mı?
Hı hı.
Gel böyle. Şu bir, şu da iki.
Bak. Çok güzel. Neyse çek. Bak bu da arkadaşlar e, gelecek haftanın ürünlerinden şefin ürünü.
Tamam, bunları da çekeceğim.
Şefin tenceresi yirmi dört santim bak. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Şöyle yola tutalım mı?
Yok, burasını da tut istersen.
Bak.
Çünkü daha hani şey olur.